Bravo. Kaç senedir kedi besliyoruz. Kaç senedir kuş besliyoruz. Ama evde kedi beslememiz 10 ayı geçti. Çok şükür ki 6 ay öncesine geri döndük. Siz yavruyken, bebekken o rahatlığa döndük. Ne öyle vahşi kediler çatıda doğursun. Onlara acı. Onların yavru vahşi kedileri evdekileri çoğalsın. Evdekiler de beceremesin. Sonra burayı kan gövdeye götürsün, olur mu? Ya da o raddeye gel. He, oldu. Onun için koca kötü kışı atlattı kediler. Son raddeye kadar da sabrettik. O vahşi erkek kedilerden bir çocuk olmaz. Onları sokağa salıyorsun. Buraya alışmış alışmamış hiç önemli değil. O hamile kedi vahşi anneleri de gene çatıda gelmeye çalışır ama gene çalışıyor zaten ama üçün birini alır. He. Daha da küfretmeyelim. Onun için öbür yavru hamile kedi de veterinere gözetlemesine verdiğimi söylemiştim. Umarım ben onu evden çıkardım diye panik yapmaz. Yavrularını büyütür. Ondan sonra kısırlaşıp gelir. Evet kedi. 3-4 kedi bakar gibi tekrar o şeye döndük, rahatlığa. Çok şükür. Hamdolsun bugün de gördük.